Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Herkese mutlu bayramlar geçirmeniz dileğiyle bugün sizlere bayrama özel bülbül yuvası paylaşacağım. Ve hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabımızın içine yüz gram margarin, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su, iki adet yumurta, bir paket kabartma tozu, iki yemek kaşığı üzüm sirkesi ve bütün malzemeleri kaşık yardımıyla bir güzel karıştıralım. Ve cıvık malzemelerimizi karıştırdıktan sonra dokuz su bardağı unumuzu, bir tatlı kaşığı tuzumuzu da koyduktan sonra güzel bir baklava hamuru elde edelim. Kulak memesi kıvamında olması gerekiyor hamurumuzun. O yüzden yumuşak bir hamur elde edelim. Hamurumuzu tezgahımıza aldıktan sonra yirmi yedi adet küçük bezeler yapalım. Tabii ki de bu sizin tepsi ölçünüze göre değişebilir. Bezelerinizi kendi tepsinize göre boyutlarını, adetlerinizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben bu ölçülerde bir büyük tepsi, bir adet de orta boy tepside yaptım baklavamı.
Ve bezelerimizin üstünü bir bezle örterek açma işlemine başlayalım. Tatlımızı açmak için nişastamızı döktükten sonra bütün bezelerimizi tabak büyüklüğünde açalım. Bütün bezelerimizi tabak büyüklüğünde açtıktan sonra üstünü bir bezle örtelim ki bezelerimiz kurumasın. Daha sonradan açma işlemimize devam edelim. Açarken sürekli bol bol nişasta kullanıyoruz. Yufkamızı açtıktan sonra bıçakla dört eşit parçaya bölelim. İsterseniz boyutunu daha küçük yapmak istiyorsanız sekiz eşit parçaya da bölebilirsiniz. Onu kendiniz büyüklüğünü ayarlayabiliyorsunuz. Tatlımızın içine ceviz içimizi de koyduktan sonra şeklimizi verelim. Ben burada şekil verirken, bülbül yuvası şeklini verirken ince bir çubuk kullandım. Eğer çubuğunuz yoksa ince bir oklava da kullanabilirsiniz. Kalın bir pipet de kullanabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş, çok sıkmadan gevşek bir şekilde saralım. Sardıktan sonra büzüyoruz ve gül şeklini veriyoruz. Gevşek bir şekilde sarıyoruz. Vurduktan sonra gül şeklini veriyoruz. Bu şekilde bütün tatlımız bitene kadar devam ediyoruz.
Ve tatlımızın açma işlemi bitti. Ee, iki yüz elli gram margarin veya tereyağı hiç fark etmiyor. Ben burada tereyağı kullandım. Tatlılarımızın üstüne her yerine gelecek şekilde dökelim. Daha sonradan yüz seksen derecelik fırında alt üst kızarana kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Tatlımız pişerken biz de şerbetimizi hazırlayalım. dört su bardağı toz şeker, beş su bardağı da ılık suyumuzu koyduktan sonra şekerimizi eriyene kadar karıştırıyoruz. Ocağa alıyoruz ve, e, kaynamaya başladıktan sonra bir dilim limon atarak on beş dakika kısık ateşte kaynatalım. Daha sonradan da soğumaya bırakıyoruz. Ve tatlılarımız da mis gibi nar gibi kızardı. E, tatlım soğuduktan sonra ılık şerbetimi eşit bir şekilde her yerine gelecek şekilde yavaş yavaş döküyorum. Ee, burada size tavsiyem kesinlikle ikisi de sıcak olmasın. Yoksa tatlımız hamur olur. Benim tatlım soğuk, şerbetini de ılık döktüm. Bütün şerbetimizi tatlımıza döktükten sonra Antep fıstığı, ceviz, fındık nasıl dilerseniz, nasıl isterseniz süsleyebilirsiniz. Ve arkadaşlar benim yıllardır sürekli yaptığım tariftir bu. Düğün, bayramlarınızda kimseye mahcup etmeyecek birebir ölçülerde tatlı tarifidir bu. Mutlaka bunu denemelisiniz. Ve arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz çok ama çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı bayramlar, herkese hayırlı günler. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.